Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir yöresel çorba tarifi vereceğim. Ama bu yaz çorbası. Serin, soğuk yenecek yani. Malzemelerimiz 2 bardak kabuğu soyulmuş bunun. Göstereyim şuradan size yakından. Biz burada yarma deriz. Kimisi de dövme diyor galiba. Bu kaynamamış buğdaydan. Kabuğu soyulmuş. 2 bardak yarmamız var. Nanemiz var. Tuzumuz var ve yoğurdumuz var. Malzemelerimizi aktarıyoruz arkadaşlar. Bunu güzel bir yıkayacağız. Mercimek yıkar gibi yıkayıp süzdüreceğiz. Yıkamış olduğumuz buğdayları bol su ile haşlayacağız arkadaşlar. Biraz daha su ilave edeceğim çünkü çok su çekecek bu. Ocağa alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu şimdi haşlamaya bırakacağız. Pişmesini sağlayacağız. Daha sonra görüşeceğiz yine. Evet arkadaşlar. Buğdayımız kaynamaya başladı. Köpüğü var. Az bir şey köpüğünü alabiliriz böyle. Çok fazla çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar bu suyunu çekebilir. Tekrar ilave etmek zorunda kalabilirsiniz. Ama kaynamış su ilave edeceksiniz. Tekrardan soğuk su koymayın. Yalnız ben şöyle yapıyorum. Size de o bilgiyi vereyim. Çok uzun uzun kaynamasın diye, güzel açılsın diye şimdi ben bunu kapatacağım. Kapatacağım. Birkaç saat dinlendireceğim. Kapağını kapatacağım arkadaşlar. Altını kapatıyorum.
Bunu birkaç saat, kaç saat dinlendirirsiniz. Eğer akşam kaynatıp kapatırsanız sabah tekrardan karıştırıp ocağa alabilirsiniz. Suyu çekmişse tekrardan su ilave edip kaynatmaya devam edebilirsiniz. Ben öyle yapacağım arkadaşlar. Tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Haşladığımız gendimeleri gördüğünüz gibi kapatmıştık. Soğumaya bıraktık. Soğudu. Ben aynı gün pişiremedim. Ertesi güne kaldı hatta. Daha çok açılmış gördüğünüz üzere. Şimdi ben buna biraz da nohut ilave edeceğim için arkadaşlar. Bu sizin tercihinize kalmış. İçinde birer tane görüntü olsun, bulunsun diye. Şöyle bakalım. Evet, altını yakacağız. Şimdi biraz daha bunu pişireceğiz arkadaşlar. Ben size herhalde tarifin başında unuttum söylemeyi, yarma diye bahsettim ama eskilerimiz buna gendime derlerdi arkadaşlar. Bu aşurelik bulgurdan oluyor. Aşurelik bulguru da her yerde, buğdayı da her yerde bulabilirsiniz. Bulgur diyorum, özür dilerim. Böyle içine az nohut böyle görünecek şekilde. Çok değil. Tercihe bağlı. Tamam arkadaşlar. Ben buna birazcık daha su ilave edeceğim. Soğuduğu için tekrar soğuk su kullanabiliyoruz. Ama kaynarken suyu azaldıysa soğuk su değil, sıcak su ilave edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çorbamız çok güzel bir şekilde açıldı, yumuşadı. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Altını kapatıyorum. Soğumaya alacağım arkadaşlar. Sonra tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, gidip gelip karıştıracağız ara ara ya da kapağını sıkıca kapatacağız. Kaymaklanmasın bu yüzeyi. Kaşıkta gördüğünüz gibi kaymaklanıyor, özü çıkıyor. Fazla olmaması için sık sık karıştırırsanız iyi olur. Evet arkadaşlar, tenceremiz bayağı ılıdı. Şimdi nanesini içine katıyoruz. Yoğurdunu da aktarıyoruz arkadaşlar içine.
Bunun yoğurdu bol olacak arkadaşlar. Ben şu anda hepsini aktarmıyorum. Yoğurt yeni mayaladım. Yarın ilave edeceğim şimdi buna. Bu bekleyince biraz hafif üstü sulanabilir. Yoğurt gibi. Sulanmaması için devamlı karıştırarak kullanın arkadaşlar. Çok da koyu sevmiyorsanız su katıp yiyebilirsiniz. Hafif sulandırabilirsiniz. <clears throat> Affedersiniz. Bu gendime çorbası buzdolabında bekliyor. Çok güzel soğuk soğuk yazın ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Çocuklarınıza çok gıdalı ve faydalı. Sindirim sistemine çok faydalı arkadaşlar. Size göstermek için şöyle bir tabağımıza kasemizi alalım. Söylediğim gibi arkadaşlar, yoğurdum evde az olduğu için hepsini katmadım. Buna ilave edeceğiz şimdi böyle. Bunun yoğurdu ne kadar bol olursa o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüntüsü bu. Yapıp yiyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın.